Sen bağlamayı öğreneceksin. Salmayı biliyorsun. Aa, sen kulaklık da takıyorsun. Senin kulakları düştü. Babana göre çalıyorsun. Hala bir tane şarkı söyle.
Baba.
Tamam. Ver takayım. Senin kulakları küçüktür ya ondan. Heh, tamam. Dilê Muhammed nexweş e. Ruhayê. Aferin sana oğlum. Aferin Muhammed Mustafa. Ama sen bağlamayı çalacaksın ha.
Bağlama nasıl değil mi ya?
Senin bağlama büyük değil mi? Kimindir bu bağlama? Kimindir? Ee, benim mi?